Kolay gelsin. Bu depremde kırılan.
Konya Belediyeleri, Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde her gün yeni bir açılış ya da temel atmada yine rekora imza atıyorlar. Bugün de sanayi sitelerimizin çok ihtiyacı olan itfaiye merkezimizi inşallah açacağız hep birlikte. İhtiyaç olduğunda da Konya İtfaiyesi çok başarılı işlere imza atıyor. Başta Uğur Başkanım, Uğur İbrahim Altay olmak üzere tüm itfaiye teşkilatımızı tebrik ediyorum. Bu merkezimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Benim şehrim kapsamında verdiğimiz sözlerden biri daha hayata geçmiş oldu. BÜSAN İtfaiye Merkezimiz yeni sanayi alanında oluşacak yangınlara daha hızlı müdahale etmek adına oluşturduğumuz bir birim. Göreve geldiğimiz günden itibaren itfaiye teşkilatımızı güçlendirmek adına önemli çalışmalar yürütüyoruz. Bugüne kadar Bozkır, Altınekin, Meram Gödene, Yunak, Tepekent, Derbent, Karapınar, Kadınhanı, Ereğli ve Çumra'ya yeni itfaiye binaları kazandırdık. Beyşehir Üzüm'deki itfaiye binamızın inşaatı da devam ediyor. Tabii duamız ihtiyaç olmaması ama ihtiyaç olduğunda tüm Konya bilsin ki Büyükşehir Belediye'miz tüm imkanlarıyla en hızlı şekilde, en profesyonel şekilde bu yangınlara müdahale edecek güçte. Ayrıca geçtiğimiz yıl on üç bin beş yüz olaya müdahale ettiğimizi de hatırlatmak isterim. Burada itfaiye teşkilatımızın ne kadar özveriyle çalıştığının bir göstergesi. Ayrıca Konya İtfaiyesi eğitim veren bir itfaiye durumunda hem yurt içinde hem yurt dışında önemli işler yürütüyorlar. Geçtiğimiz dönemde de TİKA ile birlikte Bangladeş, Özbekistan, Karadağ, Tacikistan, Libya, Gambiya, Filistin, Makedonya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Gürcistan ve Somali itfaiyelerine de eğitimler verdik. İnşallah önümüzdeki dönemde YÖK'le protokol yaparak Türkiye'de ilk defa itfaiye akademisini de kurmuş olacağız. Bir taraftan da itfaiye teşkilatımızı itfaiye bölümü mezunu arkadaşlarımızla güçlendiriyoruz. Hem tecrübeli hem de genç bir ekip oluşturuyoruz.
Bir diğer özelliğimiz de her zaman yenilikçi olmak. Arka tarafta gördüğünüz siyah boyanmış itfaiye araçlarımız özellikle sanayi yangınlarına üstten müdahale imkanına sahip Türkiye'nin en güçlü araçları. Tabii itfaiyecilik büyük şehirlerde önemli bir hizmet. Türkiye öncü ve önder olmaya gayret ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi bu hizmeti yedi yüz tankerli bundan on yıl önce vermeye başladı. altı Şubat depremlerinde gördük ki Konya İtfaiyesi Türkiye'nin en koordine, en hızlı çalışan itfaiye birimlerinden birisi. Hatay'a ilk ulaşan birimimiz yüz altmış sekiz vatandaşımızı enkazdan çıkarmayı başardılar ve çok yoğun bir gayret gösterdiler. Hatay depreminde bir şey söylemiştik. Bir taraftan tecrübemizi konuşturduk ama bir taraftan da eksiklerimizi gördük. Bugün burada hizmete alacağımız iki adet afet ve acil durum müdahale aracımız, tırımız bu dönemde kazandırdığımız önemli işlerden birisi. Şunu fark ettik ki bir afet anında gönderdiğiniz itfaiyeci arkadaşların konaklaması, duş imkanı, elbiselerinin temizliğiyle ilgili olanaklar konusunda da ciddi problemler çıkıyor. Dolayısıyla bu almış olduğumuz iki araç hemen tırın arkasına takılıp afet bölgesine gönderilecek durumda. İtfaiye teşkilatımızın imkan ve kabiliyetlerinin artması açısından önemli bir iş oldu. Yine yan tarafta bulunan acil müdahale aracımızda da dronlar vasıtasıyla olayın vehametini görüp olayı yukarıdan bakarak izleme imkanı ve müdahale imkanına kavuşmuş oluyoruz. Büyükşehir Belediye'miz böylece bir taraftan böyle binalar yaparak bina kapasitesini arttırırken diğer taraftan araç, ekipman ve personel olarak da kendisini yenilemeye devam ediyor. Ben böyle güzel bir binanın yapımında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. sekiz araç kapasiteli, özellikle sanayi yangınlarına dönük uzmanlaşmış bir itfaiye birimimizi BÜSAN Sanayi İtfaiye Merkezimize kazandırmış olduk. Rabbim muhtaç etmesin ama ihtiyaç olduğunda bu merkezimizde yangınlara en hızlı, en profesyonel, en donanımlı bir şekilde müdahale edecek hale gelmiş oldu. Tekrar itfaiye teşkilatımıza kolaylıklar, başarılar diliyorum. Göğsümüzü kabartıyorsunuz. Her gittiğiniz yerde Konya'yı temsil ediyorsunuz. Tüm Konyalılar adına sizlere teşekkür ediyorum. altı Şubat depremlerinde gördük ki bütün itfaiye çalışanlarımız birer kahraman. Allah sizden razı olsun. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman sizin yanındayız. BÜSAN İtfaiye Merkezimizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.
Elini çek. Elini çek. Tamamdır. Biraz geri gel.